Herkese merhaba, Yura Kaori'desiniz. Bugün yeni çılgın lenslerimi deneyeceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü galiba e, aralarında birisi favorim oldu. Onunla daha önce video çektim. Beni takip ediyorsanız zaten belki sizin de favoriniz olmuştur, bilmiyorum. Bu sefer I Love Lens markasının lenslerini deneyeceğiz. Şu an birincisi gözlerimde. Bunlar normal lenslerden biraz daha büyük şu an bu gözümdekiler. Normal lensler on dört nokta sıfır milime, milim oluyor, e, milimetre oluyor. Ama bunlar on dört nokta beş. on dört nokta beş olunca böyle daha büyük gözüküyor. Ayrıyeten, e, bu lensler, gözümdeki lenslerin göz bebeği kapalı. Bu yüzden gözümü simsiyah görüyorsunuz. Ama bu da demek oluyor ki ben de sizi net bir şekilde göremiyorum. E, göz bebeği kapalı olan lensler, e, ya <laughs> sizin hiç görmemenizi sağlıyor, ya lekeli görüyorsunuz, ya da şu an mesela siyah bir şey olduğu için orada ben şu an sizi karanlık görüyorum. Yani gözümü böyle yaptığımda wow, ne kadar aydınlıkmış ya diyorum. Bu geldiğinde bayağı bir ortamı karanlık yapıyor ama, ee, her yeri görebiliyorum. Her lens böyle olmuyor. Sadece renk tonu birazcık karanlık. Şöyle paketlerde geliyor. İsterseniz bunlarda muhafaza edebiliyorsunuz ama onlar, ee, kendileri lens kabı gönderiyor. Her marka göndermiyor bu arada ama çok şükür bunlar göndermişler. Böyle muhafaza edebiliyorsunuz. Bakın burada on dört nokta beş milimetre yazıyor. Ondan sonra e, bu kapların yanında tabii ki de lens çıkarıp takma aparatları da geliyor. Şimdi onlarla birlikte diğer lenslerimizi deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Madem öyle yakınlaşalım.
Yalnız bu lensler efsaneymiş. Bunu ben ilk defa takıyorum. Sizinle takıyorum. Kesinlikle. Yalnız favorimi henüz göstermedim ama bu çok iyiymiş. Siz nasıl buldunuz? Kedi gözü. Yalnız kedi gözlerinin de en kötü özelliği ne biliyor musunuz? Bu lensler siz gözünüzü kapayıp açtıkça kapayıp açtıkça dönüyor. Bakın. For example. <laughs> Mesela bak bak bak. Kapıyorum, açıyorum, kapıyorum, açıyorum, kapıyorum, açıyorum. Ve bu zaman bu sefer de eşit olmadığı için çok kötü duruyor. Yani bu lensler birazcık riskli. Yoksa çok güzel, çok seviyorum. Yani günlük hayatta bile kullanırım. O kadar beğeniyorum böyle enteresan lensleri ama dönmeseler. Düşünsene dışarı çıkıyorsun böyle gözün dönüyor bir tanesi. Böyle biriyle konuşuyorsun. Bismillahirrahmanirrahim derim yani. Bir de yan deneyelim. Madem diğeri dönmüş. Ay çok garip. Aman. Dıdın. Dırım. Çok korkunç oldu. Ay kendimden tiksinmeden önce şunu hemen değişelim bence. Ama hemen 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 çıkarıyorum. Lensi çıkarırken gözünüze değmekten korkmayın. Ama çok iyiymiş. Ve favorime geldik. Müthiş. Yani bu dönemeçli bir göz. Şu an yakından görüyorsunuz ama uzaktan görünümde gri gibi duruyor ve müthiş duruyor ya. Ya şu gözle şu gözün farkı.
Ve evet, üçüncü lensimizi de taktık. Bu benim favorim. Çok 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 beğeniyorum. Bunu yani, e, çok havalı gösteriyor bence insanı ve bu lensin en güzel özelliği, evet dönemeç şeklinde ama gözün içerisinde dönse de, yani ikisi eşit olmasa da e, garip kötü bir görüntü oluşturmuyor. O deminki kedideki gibi. Bu arada saçımın ne halde olduğunu düşünüyorsanız hani şunu <laughs> yağlanmış olarak düşünmeyin lütfen. Çünkü jöleledim. Ee, şu an bir şarkıcının e, hem makyajını yapacağım hem onun gibi giyinmeye çalışacağım. Yani ünlü bir şarkıcı gibi görünmeye çalışacağım. Ama bu kim? Belki sevdiğiniz biridir. Böyle bakalım kim? Bu saçı kimin için yapıyorum? Bu yüzden kanalıma bakmayı unutmayın. Ee, şu an bu saç tutsun diye araya bu videoyu koydum. Vakit geçirmem gerekiyordu. Ben de boş durmayayım dedim. Size lenslerimi, yeni gelen lensleri göstereyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Üzerimdekini de beğendiyseniz ve satın almak isterseniz Upsena Fashion'dan Yura Kaori koduyla alırsanız indirimli alırsınız. Ve bu lensleri de indirimli almak istiyorsanız herhangi bir lens sitesine, yani yabancı olan Yura Kaori yazarsanız aslında benim indirim kodum bence olur. Çünkü bayağı bayağı kişiyle anlaşmam oldu gibi bir şey. Ama e, bu lensleri her yerde bulabil-, bulamazsınız. Bunlardan satın almak istiyorsanız I Love Lens'in Instagram adresine veya aşağıdaki bıraktığım linkten tıklayarak satın alabilirsiniz. Tabii ki de Yura Kaori kodumu kullanmayı unutmayın. Çünkü indirimli alırsınız. Haberiniz olsun. Ondan sonra bunların kodlarını ben size söylemedim ama, değil mi? Bakıyorum. Bu C sıfır, biri C sıfır elli, biri C sıfır yetmiş yedi, diğeri C yüz on üçmüş. Ay, burnum aktı. Lens değişince böyle oluyor. Neyse. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sürü daha lensim var. Lens koleksiyonumu sizlere göstermemi istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde marka marka lensleri size göstermeye devam edeceğim. Belki de en son tüm lenslerimi, tüm lens koleksiyonumun hepsini gösteririm. En önemlisi beni desteklemek için lütfen kanala abone olun. İnanın bir abone bir abonedir. Ve abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, benle kalın, sağlıkla kalın.